Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Viladetu Musa. Hazreti Musa'nın doğumu. Ve eradallahu en yaka'a ma kana Firavunu yekhafuhu ve yahzaruhu. Ve eradallahu, Allahu Teala istedi ki en yaka'a gerçekleşsin ma o şey ki kâne Firavunu yekhafuhu, Firavun'un korktuğu şeyin ve yahzaruhu devamında geliyor, o da aynı mana. Yani yekhafuhu manasında. Firavun'un korktuğu ve e, korktuğu şeyin gerçekleşmesini istedi. Cenab-ı Allah Firavun'un korktuğu şeyin gerçekleşmesini istedi. Vulide zel, Firavun'un korktuğu neydi? Hani kahin gelmişti, ona haber vermişti. İsrailoğullarından bir çocuk doğacak ve senin mülkün hepsi onun eline geçecek diye demişti. İşte Allah-u Teala istedi ki Firavun'un o korkusu gerçekleşsin. Korktuğu şey gerçek olsun. Vulide zâlikel mevlûdüllezî kaddarallahu en yezhebe mulku Firavun alâ yedihi. Cenab-ı Allah'ın Firavun'un mülkünün eline geçmesini takdir ettiği çocuk doğdu. Vulide zâlikel mevlûdüllezî kaddarallahu en yekûne halâsu beni İsrail alâ yedihi. Cenab-ı Allah'ın İsrailoğullarının kurtuluşunu kendisine bağladığı kişi, o çocuk doğdu. Vulide zâlikel mevludu, o çocuk doğdu. Ellezî, o çocuk ki kaddarallahu, Allahu Teala takdir etmiş en yekune olsun halasu beni İsrail'e, İsrail oğullarının kurtuluşu ala yedihi, onun, el, e, e, onun eliyle olsun. Cenab-ı Allah'ın İsrailoğullarının kurtuluşunu eliyle gerçekleştirmek istediği çocuk doğdu. Vulide zâlikel mevlûdüllezî kaddarallahu en yuhricen nâse min ibadetin nâsi ilâ ibadetillah. Cenab-ı Allah'ın insanları e, insana tapmaktan çıkarıp, kurtarıp Allah'a ibadete e, sevk etmeyi takdir ettiği çocuk e, doğdu. Vulide doğdu. Zâlikel mevludu, o çocuk, ellezî, o çocuk ki kaddarallahu, Allahu Teala takdir etmiş en yuhricen nâse, insanları çıkarsın min ibadetillahi, Allah'a, yani insan, min ibadetin nâsi, insanlara tapmaktan uzaklaştırsın. O ile ibadetillahi ve Allah'a ibadete yönlendirsin. Yani Cenab-ı Allah'ın Ee, insanları insana tapmaktan uzaklaştırıp Allah'a ibadete e, sevk etmesini takdir ettiği çocuk doğdu. وُلِدَ ذَٰلِكَ الْمَوْلُودُ الَّذِي قَدَّرَ اللّٰهُ اَنْ يُخْرِجَ النَّاسَ مِنَ الظُّلُمَاتِ اِلَى النُّورِ. Cenab-ı Allah'ın insanları e, karanlıklardan aydınlığa çıkaran, e, aydınlığa çıkarmasını takdir ettiği çocuk doğdu. Vulide Musa bin İmran ala ragmi Firavun ve cunudihi. İmran'ın oğlu Hazreti Musa Firavun ve askerlerine rağmen e, doğdu. Ve âşe Musa selâsete eşhurin ala ragmi şurtati ve rakabetihim. Hazreti Musa e, askerlerin o askerlerin e, askerlerin e, o gözlemlemelerine rağmen üç ay boyunca yaşadı. Yani o Firavun'un askerleri o kadar her tarafı gözetim altında tutmalarına rağmen, her tarafı denetmelerine rağmen Hazreti Musa doğdu ve üç ay boyunca da yaşadı. Onların hiç de haberi olmadı. Ve Ayşe Musa, Hazreti Musa yaşadı. Selasete eşhurin, üç ay boyunca yaşadı. Ala ragmi şurtati, askerlere rağmen ve rakabetihim ve onların gözlemlerine, denetimlerine rağmen üç ay boyunca Hazreti Musa yaşadı. Hayatını sürdürdü. Fin Nili, yedinci başlığımız Nil nehrinde. Biliyorsunuz Hazreti Musa tamam doğdu, üç ay boyunca da yaşadı ve e, kimsenin haberi de olmadı. Firavun ve askerlerinin haberleri bile olmadı. Fakat annesi telaşlıydı. Ya haberleri olursa ne olacak? İşte evladını da benden alacaklar. Onu da e, öldürecekler korkusu annesini kaplamıştı. Buna, e, bunun üzerine Cenab-ı Allah annesine e, vahiy gönderiyor, ilham ediyor. İşte ona diyor ki işte e, onu bir sandığın içine bırakıp Nil nehrine salıver. وَلَكِنْ خَافَتْ اُمُّ مُوسَى عَلَى مَوْلُودِهَا. Fakat Hazreti Musa'nın annesi evladı için korktu. El cemili, o güzel evladı. وَكَيْفَ لَا تَخَافُوا, nasıl korkmasın? وَعَدُوُّ الْأَطْفَالِ بِمِرْصَادٍ, çocuk düşmanları hepsi gözetimdeyken, hepsi pusu kurmuşlarken nasıl korkmasın? وَكَيْفَ لَا تَخَافُوا وَقَدْ اخْتَفَتِ الشُّرْطَةُ عَشَرَاتٍ مِنَ الْأَطْفَالِ مِنْ حِجْرِ الْأُمَّهَاتِ فِي أُسْرَتِهَا. Nasıl korkmasın?
Askerlerin e, onlarca evlatları, anne, e, onlarca evlad, e, evladı, onlarca çocukları, onlarca çocukları annelerin kucaklarında, evlerinde annelerin kucaklarından alıp öldürdükleri, zorla aldıkları halde nasıl korkmasın? Ve keyfe la tehâfu. Hazreti Musa'nın annesi nasıl korkmasın? Şu halde, şöyle bir durum olduğu halde. Ve kad ihtefatil şurtatu. Askerler zorla aldıkları halde, aşaratin minel atfali, onlarca çocuğu zorla aldıkları halde, min hicril ümmehati, annelerin kucaklarından onlarca çocukları zorla aldıkları halde nasıl korkmasın? Fi usratiha, o ailesi, kendi ailesi içerisinde, kendi ailesi içinde annelerin kucaklarından onlarca çocukları zorla aldıkları halde Hazreti Musa'nın annesi de nasıl korkmasın? Askerler böyle bir askerlerdi. Zorla gelip e, evde annelerin kucaklarından çocukları alıp götürüp kesiyorlardı. Mâzâ tasna'ul ummul miskinetu. Bu miskin perişan anne ne yapacak? Ve eyne tuhfi hâzel mevlûdel cemîle. Bu güzel çocuğu nerede saklayacak? Ve şurtatu lehum uyunul gurabi ve şâmmetun nemli. <clears throat> Askerler kendileri için vardır uyunul gurabi, karga gözleri, yani karga gibi gözleri ve karınca gibi koku alma duyuları varken bu çocuğu nasıl saklayacaktı? Bunu nerede saklayacaktı? O askerler karga gibi keskin gözleri var ve karınca gibi de keskin koku alma duyuları olduğu halde bu güzel çocuğu nerede saklayacaktı? Hunalike agâthallâhu'l ummel miskinete. İşte o esnada, oracıkta Cenab-ı Allah bu perişan anneye yardım etti. Ve elhemaha en tada'ahu fi sundukin ve tulqiyehu fi'n-nili. Cenab-ı Allah o anneye e, o çocuğu bir sandığın içine katıp e, Nil nehrine atmasını ilham etti. Yani emreyledi. Cenab-ı Allah ona şunu emretti. Çocuğu bir sandığın içine bırak ve götür Nil nehrine at. Allahu Ekber. Yani hayret ifadesi. Keyfe tada'ul ummul hanunu tiflaha. Bu kadar yumuşak kalpli olan bir anne nasıl kendi çocuğunu bırakır? Fi sundukin, bir sandığın içine bırakır. Ve tulqi ve tulqihi fin nili, ve onu Nil nehrine atar.
Yani anne şefkati, anne rahmeti buna nasıl razı olur? Bir anne kendi küçük evladını, çocuğunu nasıl olur da bir sandığın içine atar da Nil nehrine bırakır o çocuğunu? Men yurdi'u tifle fi sunduki. Sandıkta çocuğu kim emzirir? Daha emzirme yaşındadır. Daha üç aylık çocuktur. Ve keyfe yeteneffesu tiflu fi sunduki. Çocuk sandıkta nasıl nefes alır? Kulle zâlike, işte bütün bunlar fekkeretil ummul hanunu, o şefkatli anne bütün bunları düşündü. Velakinneha, fakat o anne tevekkelet alallah, Allah'a tevekkül etti. Ve atemedet ala vahyillah, Allah'ın vahyine itimat etti, güvendi, endişe etmedi çocuğu için. وَلَيْسَ الْبَيْتُ أَحْفَظَ لِلطِّفْلِ مِنَ الصُّنْدُوقِ. Kendi evi çocuğu için sandıktan daha koruyucu değildir. هُنَا الشُّرْطَةُ فِي كُلِّ مَكَانٍ. Burada askerler her taraftadır. Ve aduvul atfali, çocuk düşmanları bimirsadin, sürekli gözetim, gözetmededirler. Sürekli her tarafı gözetiyorlar. Ve şurtatu lehum uyunul gurabi ve şammetun nemli. Askerlerin karga gibi gözleri ve karınca gibi koku alma duyuları vardır. Ve faaletil ummul miskinetu ma emaraha Allahu. O miskin perişan anne Allah'ın kendisine emrettiği şeyi yaptı, onu gerçekleştirdi. Ve vada'at tifleha el cemile fi sundukin. Kendi o güzel çocuğunu bir sandığın içine bıraktı. Ve elkathu fin nili. Ve o sandığı da Nil nehrine bıraktı. Ve ceza'atil ummul hanunu. O e, şefkatli anne endişelen, endişelendi kendi çocuğu için. Thumma sabarat, sonra sabretti. Ve tevekkelet, ve tevekkül etti. Alallahi, Allah'a tevekkül etti. Ve evhayna ila ummi Musa. Musa'nın annesine biz vahyettik. En, en erdi'ihi, o çocuğunu e, emzir. Feiza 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 khifte aleyhi, eğer onun üzerine korktuysan, hani düşmanlar, o askerler gelip onu da alacaklar korktuysan, feelqihi fil yemmi, yani fil bahri, onu denize at, onu denize bırak. Ve la tehâfî, ve üzülme. Ve la tahzeni, hüzünlenme. İnna radduhu ileyki, biz onu sana geri döndüreceğiz, döndüreceğiz. Ve ca'iluhu minel murselin, ve biz onu gönderilmiş olan rasullerden kılacağız.
Biliyorsunuz Firavun'un köşküne gidiyor Hazreti Musa ve onu süt emzirmeyi arıyorlar. Süt anne olaraktan tekrar Hazreti Musa'nın annesi e, annesini buluyorlar. Cenab-ı Allah böylece onu tekrar annesine kavuşturmuş oluyor. Fi kasri Firavun'e, Firavun'un köşkünde. Kâne Firavunu lehu kusurun kesiratun ala şati'in Nil. Firavun'un Nil nehrin Nil nehrinin kıyılarında birçok köşkleri vardı. Ve kâne yetenakkalu min kasrin ila kasrin. Bir köşkten bir köşke gidiyordu. Ve yetenezzehu ala şati'in Nil. Ve Nil nehrinin kıyılarında gezintiye çıkıyor, yani piknik yapıyordu. Güzel vakit geçiriyordu. Ve kâne yevmen câlisen ala şati'in Nil. Günlerden bir gün Nil nehrinin kıyısında oturmuş idi. Yetenezzehu, böyle güzel vakit geçirerekten, hoş vakit geçirerekten e, Nil nehrinin kıyısında oturmuş idi Firavun. Ve yara ilen nehri, ve nehire bakıyordu. Yecri tahte ricleyhi, ayaklarının dibinde akan nehre bakıyordu. Ve kânet ma'ahu meliketu Mısır'a, ve Firavun'la birlikte Mısır ülkesinin kraliçesi, sultanesi, yani o e, e, evet kraliçesi yani Hazreti Asiye onunla beraberdi. Tetenezzehu ma'al meliki, o da e, kralla beraber, yani Firavun'la birlikte güzel vakit geçiriyorlardı. Ve tera ilen nili yecri, ve tera yani o Hazreti Asiye, yani o kraliçe, o da e, Nil nehrine bakıyordu. Yecri, o akan Nil, Nil nehrine bakıyordu. Ve beynema yetenezzehani, onlar işte güzel vakit geçirirler iken iz vaka'a basaruhuma ala sundukin, birden gözleri bir sandığa e, ilişti. Bir baktılar ki e, nehirde bir sandık. Tel'abu bihi, onunla oynuyor o sandıkla. Emvacun Nili, Nil nehrinin dalgaları onunla oynuyor. Yani Nil nehrindeki o dalgalar o sandığı bir o tarafa bir bu tarafa götürüp getiriyordu. Keennema tukabbiluhu, sanki sanki keennema sanki e, tukabbilu, o dalgalar öpüyordu hu o sandığı. Bir o dalga öpüyordu sanki bir o dalga öpüyordu yani. Hel tera ya seyyidi zâlike sanduka. Burada Hazreti Asiye Firavun'a diyor, ey efendi, efendim e, şu sandığı gördün mü? Görüyor musun şu sandığı?
Firavun diyor eyne eyne sunduku fin Nili. Nil nehrinde sandık nerededir? İnnemâ hiye haşebetun sakatat fin Nili. O ancak Nil nehrine düşmüş olan bir odun parçasıdır. Hazreti Asiye diyor ki la ya seyyidi innema huve sundukun. Hayır efendim, o bir sandıktır. Ve karuba sunduku, ve sandık yaklaşıyor. Fekalen nasu, insanlar yani o Firavun etrafındaki hizmetkarlar vesaire hepsi dediler ki naam hâze sundukun, işte o bir sandıktır. Ve emeral meliku ahadel hademi, kral yani Firavun hizmetkarlarından birine emrediyor ve kâle, ve ona şöyle diyor: İleyke hâze sunduka, yani huz hâze sunduka, git o sandığı al. Ve zehebel hadimu ve ahraces sunduka, o hizmetkar da gidip o sandığı çıkarıyor denizden. Nil nehrinden çıkarıyor. Ve futiha sunduku, ve sandık açıldı. <clears throat> Fe izâ fihi gulâmun cemilun. Bir de baktılar ki güzel bir küçücük bir çocuk sandığın içinde gülümsüyor. Yebtesimu, gülümsüyor. Ve tahayyeren nasu, insanlar hayret ettiler. İnsanlar şaşırdılar. Kullun ye'huzuhu, hepsi onu alıyor böyle kucağına, ve yarahu, onu görüyor. Ve tahayyara firavunu ve ra'ahu, Firavun da hayret etti. O da onu gördü. Kale ba'dul hadami, hizmetkarlarından bir tanesi şöyle dedi. İnne hâzel gulâme İsrailiyyun. Bu çocuk İsrail İsraillidir. Yani İsrail çocuklarındandır. Onlardandır. Ve lâ budde lil meliki en yezbahahu. Kral bunu kesmesi lazım. Yani Firavun'a diyor ki bunu kes. Ve ra'athul meliketu. Tabi kraliçe olan Hazreti Asiye de o çocuğu gördü. Ve dakhala hubbuhu, o küçük çocuğun sevgisi girdi fi kalbiha. Hazreti Asiye'nin kalbine girdi o küçük çocuğun sevgisi. Hazreti Asiye'nin kalbine girdi. Fadammethu ila sadriha, onu kucak, kucakladı. Hazreti Asiye onu kucakladı. Ve kabbel ve kabbelethu, ve onu öptü. Ve şefi'at lehu, ve ona aracı oldu, şefaatçi oldu. İndel meliki, kralın yani Firavun'un huzurunda ona şefaatçi oldu. Şöyle dedi. Ve kalet, Hazreti Asiye dedi ki kurratu aynin li ve leke. Bu küçük çocuk benim de senin de göz aydınlığımızdır. Yani ona baktığımız zaman onunla seviniriz. Evimizin neşesi olacaktır bu. La taktuluhu, onu öldürme. Asa en yenfa'ana, umulur ki bize fayda verir. Ev nettehizehu veleden, veya biz onu evlat ediniriz.
Ve hakeza dakhala Musa ibn İmran. Bu şekilde İmran'ın oğlu Hazreti Musa dakhala girdi kasra Firavun'a. Böylelikle Hazreti Musa Firavun'un köşkünde köşküne girdi. Ve âşe alâ ragmi Firavun ve şurtatihi. Firavun ve askerlerine rağmen Hazreti Musa yaşadı. Ve lem yehtedi şurtatu ila hâzel mevludil İsrailiyyi. İsrailoğullarından olan bu çocuğa askerler ulaşamadı. وَلَهُمْ عُيُونُ الْغُرَابِ وَشَامَّةُ النَّمْلِ. Onlar, onların karga gibi gözleri ve karınca gibi koku alma duyuları olmasına rağmen onlar Firavun'a ulaşamadılar. Ve aradallahu en yurabbiye Firavunu aduvvel atfali. Cenab-ı Allah istedi ki çocukların düşmanı olan Firavun yurabbiye terbiye etsin tiflen bir çocuk ki yezhebu mulku ala yedihi. İşte onun mülkü o çocuğun eline geçecek. İşte Cenab-ı Allah çocukların düşmanı olan Firavun'un e, mülkünün kendisine geçeceği bir çocuğu büyütmesini e, istedi. Miskinun Firavunu. Firavun miskin, perişandır. Lakad ahta'a fi şe'ni Musa. Hazreti Musa konusunda hata etti. Ve kad ahta'a ma'hu veziruhu Hamanu ve cunuduhu. Ve Firavun'la beraber onun veziri Haman ve askerleri hepsi hata ettiler. وَالْتَقَتَهُ آلُ فِرْعَوْنَ. Firavun'un ailesi onu, onu buldu. Yani Hazreti Musa'yı sandık içerisinde buldular. لِيَكُونَ لَهُمْ عَدُوًّا. لِيَكُونَ bu değil ki lam illettir. Bu akibet, yani neticede oldu, neticede oldu, lehum onlar için oldu, aduven onlara düşman oldu, ve hazenen onlar için bir üzüntü oldu. İnne firavune ve hamane ve cunudehuma. Şüphesiz ki Firavun, Haman ve onların askerleri kânû hâti'in, hata edicilerden oldular. İşte Cenab-ı Allah dilerse insanın düşmanını insan kendi elleriyle beslettirir. Firavun Allah'a karşı çıktı. Allah'a ibadetten insanları alıkoyup kendisine taptırıyordu. İnsanların kendisine secde etmesini emrediyordu. İnsanlar ona tapıyordu. İşte bak Cenab-ı Allah ne yaptı? Onun düşmanını, onun mülkünü onun elinden alacak kişiyi onun köşküne yerleştirdi. Orada yetiştirdi yani ya. Men yurdi'ul tifle. Bu çocuğu kim emzirecek? Bir dahaki dersimizde inşallah Hazreti Musa'yı e, e, kim ona süt emzirecek ve annesine tekrar kavuşacak mı? Annesine kavuşması nasıl olacak? Bunu öğrenmiş olacağız inşallah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.